Malaga'yı bu kadar cazip kılan şeylerden bir tanesi nedir Aysun?
Güneş. Her zaman İspanya'dan, Costa del Sol'den bahsettiğinizde adı üzerinde olan yılın üç yüz yirmi günü güneş var. Dolayısıyla bu güneş sizi her zaman bir yüzünüzde gülümsemeyle dışarıda bir hayata davet ediyor. Burası her zaman sokakların cıvıl cıvıl olduğu, sahilde insanların tembellik yaptığı, bazen keyif yaptığı diyebilirim. İnanılmaz mutlu bir, huzurlu, mutlu ve huzurlu bir hayat sunuyor.
Evlerin, evlerin geniş terasları, geniş bahçeleri.
Evet, bu nedenle de aslında bütün evlerde genel olarak geniş teraslardan bahsediyoruz.
Çünkü hayat dışarıda, yani orada eğlenmeyi, orada kalmayı tercih ediyorsunuz. İsterseniz İspanya'da yaşamayı, isterseniz yatırım yapmayı düşünün. Bu proje emsalsiz bir proje. Burası hayatınızda görüp görebileceğiniz en iyi yaşam alanlarından bir tanesi. Türkiye'de cennet gibi bir ülke. Ben buradaki hayatımdan memnunum, evimden memnunum ama yatırım yapmak istiyorum. Burası kısa dönem kiralamaya uygun.
Kesinlikle.
Şahsi fikrim, burası bittiğinde en az yüzde yetmiş değer kazanacak.